Senin için harika bir web sitesi göstereceğim. Özellikle yabancıysan mutlaka bu videoyu kaydet. Bir gün lazım olabilir. Şimdi gel seninle birlikte keşfedelim. Birazdan sana göstereceğim site Dışişleri Bakanlığı'nın web sitesidir. Bu sitede Türkiye'de ne kadar süre kalabileceğini, hangi ülkeler Türkiye'ye vizesiz gelebiliyor, hangi ülkeler vizeyle gelmesi lazım, bu web sitesinde bu soruların cevabını bulabilirsin. Özetle hangi ülke vatandaşı olursan ol, Türkiye'de ne kadar süre kalabileceğini bilmiyorsan veya Türkiye'ye vize alman gerekiyor mu, vizesiz gelebiliyor musun? Bu soruların cevabına hiç zaman kaybetmeden gel birlikte keşfedelim.
İnternete gir, yabancıların tabi olduğu vize rejimi diye yaz arama butonuna. Arama butonuna bastıktan sonra gelen ilk web sitesine, yabancıların tabi olduğu vize rejim sistemini ilk web sitesine tıkla ve giriş yap. Böyle bir arayüz karşılayacak seni. Aşağı kaydır. Ülkelerin bulunduğu yer noktaya gel ve burada hangi ülke Türkiye'de ne kadar süreli kalabilir, vizeli mi vizesiz mi hepsi yer alır. Ülkeni bul ve bak. Ülkeni bulduktan sonra üstüne tıkla, aşağı kaydırdıkça tüm ülkeler burada mevcut. Arkadaşlar ben Türkmenistan için bakacağım. Türkmenistan vatandaşlarının en çok sık sorduğu sorular olduğu için Türkmenistan'a bakıyorum. Siz kendi ülkenize bakarak görebilirsiniz. Türkiye'de ne kadar süre kalabilirsiniz? Vizeden muaf mısınız? Vizeli mi? Hepsine bakabilirsiniz. Türkmenistan'ı bulduk arkadaşlar. Türkmenistan vatandaşları resmi pasaport hamilleri 30 gün süreyle vizeden muaftır. Resmi pasaportu olanlar için geçerli bu. Umuma mahsus pasaport hamilleri vizeye tabirdir. Tabii ki de Türkmenistan vatandaşları vize süreci boyunca Türkiye'de kalabilir. Unutmayın, vize aldığınız sayfayı açın. Orada ikamet süresi yazar. İkamet süresi boyunca Türkiye'de kalabilirsiniz. Umarım paylaşmış olduğumuz bu web siteyi beğenmişsinizdir.
Bu bilgiyi kaydet. Tüm sevdiklerinle ve WhatsApp grubundaki arkadaşlarınla paylaş. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutma sakın.